Herkese merhabalar. Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere halka tatlısı tarifini vereceğim. Gerçekten çok lezzetli, çıtır çıtır ve sıcakken tüketilmesini tavsiye ettiğim bir tatlı tarifi. Her ne kadar Adanalılar sahip çıksa da asıl çıkış yeri Niğde'nin Çamar. Tarifimizi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için tenceremin içerisine üç su bardağı toz şekeri aldım ve üzerine iki buçuk su bardağı sıcak suyumu ilave ettim. Sıcak su, soğuk su da kullanabilirsiniz. Ben zamandan tasarruf etmek için sıcak su ilave ettim. Tenceremin içerisine iki buçuk su bardağı su ve elli gram tereyağını ekledim. Gördüğünüz gibi suyumuz kaynıyor ve tereyağım da eridi. Bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir fiske tuz ilave edip üzerine üç su bardağı unumu ekledim ve karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Ocağımın altını kısığa aldım. Şu anda topaklanmış gibi görünebilir ama kaşığınızın tersiyle eze eze iyice hamurumuzu pişirmeye devam ediyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi hazırlandı. Şerbetimin içerisine şöyle ince bir dilim limon parçası bırakıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti ve başka bir kabın içerisine alıyorum, soğumaya bırakıyorum. Aynı tencerenin içerisinde kalırsa pişmeye devam edecektir. Tenceremin içerisine aldım ve soğuduktan sonra bir yumurtamı ilave ettim. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra on dakika daha pişmesi gerekiyor. Koyu kıvamlı bir şerbet olacak. Ben bütün dört yumurtamı bu şekilde kaşığın sırtıyla eze eze, eze eze birer birer yumurtalarımı hamuruma yedirdim bu şekilde. Hamurunuzun kesinlikle soğumuş olması gerekiyor. Aksi takdirde kesinlikle yumurtalarınız pişecektir. Yumurtaları yedirdikten sonra bir yemek kaşığı irmik ve bir yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. Bu tarifimizde ve sıkma poşetimi şöyle bir kavanozun içerisine aldım ve başlığını da taktım. Üzerine hazırladığım hamurumu şöyle rahatça yerleştirebilmek için bir kavanozun içerisine aldım ve hamurumu kaşık yardımıyla sıkma torbamın içerisine yerleştiriyorum. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel oldu. Bu ölçülere, bu ölçülere dört yumurta tam iyi geldi. Ve şöyle soğuk yağın içerisine hamurumu sıktım. Sizlerle de bir tanesini. Her defasında kesinlikle yağınızın soğuk olması gerekiyor. Bu şekilde içerisine sıktım ve bir kaşık yardımıyla koparıyorum. Sıktıktan sonra altını yaktım ve bu şekilde renk alıp kızarıncaya kadar pişirdim. Şerbetimi genişçe bir tepsinin içerisine almıştım. Soğuk şerbetin içerisine sıcak tatlıları bırakıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi.
Tatlının büyüklüğünü kesinlikle kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha büyük, daha küçük zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle tatlımı şerbetin içerisine aldım. İçerisinde şöyle bir iki ters yüz ediyorum. Toplam bir dakikadan daha az bir süre şerbetin içerisinde kaldı. Sıcak oldukları için kesinlikle hemen şerbeti içerisine çekecektir. Koyu kıvamlı bir şerbet. Evet, şöyle bir iki çevirdikten sonra tatlılarımız hazır. Şerbetin kıvamını görüyorsunuz. on dakika daha pişirdikten sonra bu kıvama geliyor ve kesinlikle soğumuş olması gerekiyor. Evet, tatlılarım yeteri kadar şerbetin içerisinde kaldı ve servis tabağımın içerisine alıyorum. Ben bütün hamurumu, bütün tatlılarımı bu şekilde hazırlıyorum. Bütün püf noktalarına uyduğunuz sürece mükemmel, lezzetli, çıtır çıtır bir tatlı. Bu şekilde hazırladım. Servis tabağının içerisine aldım ve üzerine Antep fıstığı serpiştirerek sıcakken servis ettim. Hindistan cevizi de serpebilirsiniz. Ceviz de serpebilirsiniz. Sunumu kesinlikle sizin kendi zevkinize kalmış. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.